Şu anda her şey istediğim gibi yürüyor. B S D'ciler büyük bir özgüvenle kapımıza dayandılar. Şimdi de dört gözle saraydan dışarı çıkmamızı bekleyecekler. Ama bizi asla yakalayamayacaklar tabii. Düğün alayını sarayın arka kapısından uğurlayacağız.
Tamam efendim.
Sınırı tuttunuz, kapattınız değil mi? Bugün gelin alayı sınırdan asla geçmemeli.
Tamam efendim.
Ama Paro, sen de teyzenin yanından bir an bile ayrılmıyorsun. Bak benim seninle geçirecek sadece yedi günüm kaldı. Biraz da bana vakit ayır lütfen. Hayat bu, bilemezsin ki. Birbirimizi bir daha kim bilir ne zaman görebileceğiz.
Bindi'yi kaçırdılar kızım. B S D'nin onu zorla kaçırdığını düşünüyorum.
चली मैं तो चली तेरा आंगन छोड़ के, अब तेरी लाडो हुई पराई रे। ओ चली मैं तो चली तेरा आंगन छोड़ के, अब तेरी लाडो हुई पराई रे। सोचो मैं क्या अब करूँ भी तो क्या, अजब है रीत जगत की। होए तेरी लाडो अब पराई रे, होए तेरी लाडो अब पराई रे, होए तेरी लाडो अब पराई रे।
दिल की धड़कन सुनी।